Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli öğrencilerimiz, Silsiletül Lisan'ın birinci kitabının üçüncü ünitesinin ikinci dersinden devam ediyoruz. Burada bir metnimiz var. İlk önce onu dinliyoruz. Daha sonra onu tekrar okuyacağız. Hazır mısınız? Evet, dinliyoruz o zaman buradaki diyalogumuzu.
استمع واقرأ.
هل سافرت بالقطار يا أبي؟
نعم،
من أين ينطلق القطار؟
من محطة القطار.
أتمنى أن أسافر بالقطار يا أبي.
إن شاء الله.
İnşallah. Naam. İذن نستمع مرة أخرى.
استمع واقرأ.
هل سافرت بالقطار يا أبي؟
نعم،
من أين ينطلق القطار؟
من محطة القطار.
أتمنى أن أسافر بالقطار يا أبي.
إن شاء الله.
نعم. طبعا هذا الحوار يدور بين الأب والابن. الآن أنا أقرأ وأنتم تعيدونها. يلا. هل سافرت بالقطار يا أبي؟ نعم، تكرار. هل سافرت بالقطار يا أبي؟ نعم. نعم. من أين ينطلق القطار؟ Tekrar ediyorsunuz yüksek sesle. Min eyne yantalikul kitar? Min mahattatil kitar. Min mahattatil kitar. أتمنى أن أسافر بالقطار يا أبي. أتمنى أن أسافر بالقطار يا أبي. مرة. أتمنى أن أسافر بالقطار يا أبي. Güzel. İnşallah. Ha. Cemil. Şimdi e, buradan dinliyorsunuz ve tekrar okuyorsunuz aynı şekilde tamamını. Hazır mısınız? Evet, o zaman dinliyoruz.
هل سافرت بالقطار يا أبي؟
Tekrar.
Merraten.
هل سافرت بالقطار يا أبي؟
نعم.
من أين ينطلق القطار؟ من أين ينطلق القطار؟
Merraten.
من أين ينطلق القطار؟
من محطة القطار. من محطة القطار.
Merraten. Min mahattatil kıtar.
من محطة القطار.
أتمنى أن أسافر بالقطار يا أبي.
Naam, tekrar.
أتمنى أن أسافر بالقطار يا أبي.
Etemenna en usafira bil kıtari ya ebi. Tekrar. Cemil.
إن شاء الله.
İnşaallah. Naam. الآن أنا الابن وأنتم الأب. El-ab. Tamam. Şimdi ben el-ibn oluyorum. Siz el-eb oluyorsunuz ve karşılıklı konuşuyoruz. Hazır mısınız? Evet, ben başlıyorum şimdi. Hel saferte bil kıtari ya ebi? Siz evet. Tamam. Min eyne yantalikul kıtar? Evet, siz de. Etemenna en usafira bil kıtari ya ebi. Güzel. Şimdi siz el-ibn oluyorsunuz. Ben de el-eb oluyorum. Siz çocuk, ben de baba oluyorum ve konuşuyoruz. Hazır mısınız başlamaya? Evet. O zaman buyurun bakalım. Başla. Naam. Min mahattatil kıtar. Evet, siz de. İnşaallah. Naam. Hakeza. Bu şekilde bunu tekrar tekrar okuyorsunuz. Şimdi hızlı bir şekilde okuyoruz ve son bir kez tekrar edip burayı bitiriyoruz. Hel saferte bil kıtar ya ebi? Naam. Siz de tekrar ediyorsunuz. Min eyne yantalikul kıtar? Tekrar. Min mahattatil kıtar. Etemenna en usafira bil kıtar ya ebi.
İnşaallah. İnşaallah. Naam. Hakeza. Diyalogumuz bu şekilde. Siz yine karşılıklı konuşup hatta ezberden de bunu yapabilirsiniz. Bilen birisi varsa onu beraber de karşılıklı konuşarak da yapabilirsiniz. Naam. Uktubul fa fil fara. F harfini boşluklara yaz diyor. O adam ne yapmış? Feteha e, kaf. Bu da harfil kaf. Hada miftah. Harif. Faslul harif. Naam. Mihfazatun. Rufuf. Fa'run. Sayfun. Faslus sayf. Faslul harif. Naam. Hakeza. Huna توجد بعض الجمل نقرأ ve nu'iduha. Şimdi buradaki cümleleri okuyoruz ve ne yapıyorsunuz? Siz de aynı şekilde tekrar ediyorsunuz. İlk önce buradan dinleyelim ve ona göre tekrar edelim. Evet, güçlü bir sesle tekrar ediyoruz.
فاز الفريق بالكأس.
Tekrar. Merraten.
فاز الفريق بالكأس.
Güzel. Merraten. Fâzel feriku bil ke's. Merraten. Fâzel feriku bil ke's. Cemil. Merraten.
فاز الفريق بالكأس.
Naam, cemil.
في الصف طاولة كبيرة.
Tekrar.
في الصف طاولة كبيرة.
Merraten. Cemil. Fi saffi taviletun kebira. Naam. Her defasında siz de tekrar ediyorsunuz.
فتح فادي النافذة.
Merraten.
فتح فادي النافذة.
Naam. Fetaha fadin nafize. Fetaha fadin nafize. Cemil.
الفراش نظيف. الفراش نظيف.
Merraten. El firaşu nazif. El firaşu nazif.
الدفتر على الرف.
Merraten.
الدفتر على الرف.
الدفتر على الرف. الدفتر على الرف.
المفتاح قديم.
مرتان.
المفتاح قديم.
المفتاح قديم.
المفتاح قديم.
المفتاح قديم. نعم.
السفارة مغلقة.
Es-sefaratu muğlaka. Marraten.
السفارة مغلقة.
Es-sefaratu muğlaka şeklinde.
أحب فصل الصيف.
Uhibbu fasla sayf. Marraten.
أحب فصل الصيف.
Uhibbu fasla sayf. Marraten.
أحب فصل الصيف.
Cemil.
يقرأ فريد الصحيفة.
Marraten.
يقرأ فريد الصحيفة.
Yakra'u Feridun sahife. Yakra'u Feridun sahife. Bu tenvinden geçiş yaparken sanki şu arada kesralı bir nun varmış gibi geçiş yapıyor. Tamam. Yakra'u Feriduni Feriduni sahife. Feridun es-sahife diye okumuyoruz da şurada bir kesralı, sanki şurada şöyle kesralı bir nun harfi varmış gibi geçiş yapıyoruz. Yakra'u Feriduni sahife. Marraten, bir defa daha dinleyelim.
يقرأ فريد الصحيفة.
Naam, cemil. Hakeza.
الهاتف يرن.
El hatifu yerinnu. El hatifu yerinnu.
الهاتف يرن.
Naam.
الغرفة فارغة.
Marraten.
الغرفة فارغة.
El gurfetu fariga.
الغرفة فارغة.
El gurfetu fariga.
الغرفة فارغة.
Cemil.
النقود في المحفظة.
Marraten.
النقود في المحفظة.
النقود في المحفظة. نعم، كما رأيتم النقود في المحفظة. Şimdi bütün bu cümleleri hızlı bir şekilde bir defa daha tekrar ediyoruz. Fâzel ferîku bil ke's. Tekrar.
فاز الفريق بالكأس.
Güzel. Bir defa ben okuyorum, bir defa da buradan dinliyorsunuz. Fis-saffi taviletun kebira. Tekrar.
في الصف طاولة كبيرة.
Tekrar. Hem ben okuduktan sonra hem buradan dinledikten sonra tekrar ediyoruz. Fetaha fadin nafize.
فتح فادي النافذة.
El firâşu nazifun.
الفراش نظيف.
El defteru alel raf.
الدفتر على الرف.
El miftahu kadimun.
المفتاح قديم.
Cemil.
السفارة مغلقة.
Es-sefaratu muğlaka. Bir de buradan.
السفارة مغلقة.
Uhibbu faslas sayf.
أحب فصل الصيف.
يقرأ فريد الصحيفة.
Yakra'u Feridun s-sahife. Marratan.
يقرأ فريد الصحيفة.
El hatifu yerinnu. Tekrar. Marratan.
الهاتف يرن.
El gurfetu fariga.
الغرفة فارغة.
En nukudu fil mihfaza.
النقود في المحفظة.
Naam, cümlelerimiz bu şekilde. Bunları bol bol tekrar edip dinleyip okuyaraktan iyice aşina oluyoruz. Şimdi e, bu derste buraya kadar geldiğimiz yerleri bir de anlamaya çalışalım. Daha önce de belirttiğimiz gibi bunları anla-, kelimelerin anlamlarını bilmekten daha çok doğru bir şekilde okuyup telaffuz etmek hepsinden daha önemli. Ona dikkat edelim. Bakalım anlamları neymiş? Onun üzerinde duralım. Naam. İstemi' ve kra. İstemi' ve kra. Dinle ve oku. El-ibn. Bu çocukla el-ibn, hâzel ibn ve hâzâ el-ebe. Tamam. Çocuk ve baba arasında konuşuyor. Hel saferte bil kitar ya ebi? Ey baba, trenle yolculuk yaptın mı? Hel saferte yolculuk yaptın mı? Bil kitari. Tren ile yolculuk yaptın mı ey baba? Ey babacığım. El ebi, naam, evet. El ibn çocuk. Min eyne yantalikul kitar? Tren nereden gider? Nereden? Yantaliku gider, kalkar. Nereden kalkıp gider? El ebe min mahattatil kitar. Tren istasyonunda. Min mahattatil kitar. Tren istasyonunda. El ibn etemenna temenni ediyorum en usafira yolculuk yapmak bil kitar trenle yolculuk yapmayı temenni ediyorum ya ebi ey baba ey babam trenle yolculuk yapmayı temenni ediyorum. El ebe inşaallah inşallah inşallah bir gün yaparsın. زين هل سافرت بالقطار يا أبي؟ نعم. من أين ينطلق القطار؟ ينطلق بمعنى من أين يذهب.
El kitar. Min mahattatil kitar. Etemenna en usafira bil kitar ya ebi. İnşaallah. Naam. Şimdi devamında feteha açtı. Kaf, harful kaf, miftah, harif, faslul harif, sonbahar, mihfaza, cüzdan, rufuf, raflar, raf, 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 rufuf cemuha, fa'r, sayf, faslus sayf. Hada faslul harif ve hada faslus sayf. Naam. İsteme ve raddid. Huna ba'del cümel. Fâzel feriku bil ke's. Takım kupayı kazandı. Fâze mamana kazandı. Fâze kazandı. El feriku takım bil ke's. Kupayı kazandı. Fâzel feriku bil ke's. Takım kupayı kazandı. Fi saffi taviletun kebira. Sınıfta büyük bir masa var. Var nerede burada? Onu biz uyduruyoruz. Fi saffi sınıftadır. Taviletun kebira. Büyük bir masa sınıfta vardır. Feteha fadin nafize. Fadi, bu adam Fadi'ymiş. En nafizete pencereyi feteha açtı. Fadi pencereyi açtı. El firaşu nazifun. Yatak temizdir. El firaşu nazifun. Ed-defteru defter aler raffi. Rafın üzerindedir. Defter rafın üzerindedir. El miftahu kadimun. Anahtar kadimun eskidir. Cedidun yeni, kadimun eski. Bunu söylemiştik. Thumma es-sefaratu muğlakatun. E, konsolosluk, sefaret muğlakatun kapalıdır. Tamam. Es-sefaratu konsolosluk muğlakatun kapalıdır. Uhibbu faslas sayf yaz mevsimini seviyorum. Yakra'u Feridun sahife. Ferid, bu adamın ismi Ferid, gazeteyi okuyor. Ferid gazete okuyor. El hatifu yerinnu. Hatif, hada hatif. Yerinnu, o da çalıyor. Zil çalıyor yani. Ranne yerinnu. El gurfetu fariga. Bu oda boştur. Boş değil mi? Fariga. En nukudu fil mihfaza. E, paralar cüzdandadır. Paralar cüzdandadır. Bu şekilde.
Cümlelerimiz bunlardı. Bu ünitede hem önceki dersimizde hem bu dersimizde bu ünitenin toplamında gördüğümüz kelimeleri şöyle hızlıca bir hatırlayalım. Taira, tezkira, taira uçak, tezkira bilet, tefaddal buyurun, rihle yolculuk, musaade yardım, matar havaalanı, üsbu' hafta, kadimun gelen. Mesela ene kadimun min İstanbul. Ben İstanbul'dan geliyorum, gelenim gibi. Eclisu oturuyorum. Kıtar tren. Yantaliku o da ayrılıyor, gidiyor. Hatif telefon. Cevazus sefer pasaport. Min fadlik lütfen ya da lev semahte ikisi de kullanılabilir. Min fadlik ve lev semahte yaklaşık aynı anlamlı. Bi kulli surur memnuniyetle. Şükran ala şükran alel musaade yardım için teşekkür ederim mesela. Hel astati'u yapabilir miyim? Hel astati'u en eclise huna buraya oturabilir miyim? Mahattatul kitar tren istasyonu. Etemenna en işte olmasını temenni ediyorum. Şurada bir yazım yanlışı var. Olmasını temenni ediyorum. Etemenna en usafira bil kitar mesela trenle yolculuk yapmayı temenni ediyorum. Etemenna en enceha fil arabi Arapçada başarılı olmak istiyorum mesela. Etemenna en etekellemel lugatel arabiyye Arapçayı konuşmayı temenni ediyorum gibi. Rihleten saide hayırlı yolculuklar, mutlu yolculuklar. Faze kazandı şeklinde. Evet. Şimdi şu kelimelerimizin kalan kısmına bakalım. Şu aşağı kısmı kalmıştı değil mi? Evet. Şuradan aşağısı. Sefara elçilik. Faslu sayf yaz mevsimi. Sahife gazete. Hatif telefon. Ranne yerinnu telefonun çalması. Yerinnul hatif ya da yerinnul ceras zil çalıyor gibi. Nukut paralar. Ke's kupa demek. Fazel feriku bil ke's. Nafize bu kupa bardak anlamında da kullanılabilir. Kadeh, bardak. Ke's işte kupa kazananların Maçta veya başka şeylerde kazananların kazandığı kupada bu anlamda. Nafize pencere, firaşun yatak, muğlaka, muğlaka bu da kapalı demek. Es-sefaratu muğlakatun kapalı. El gurfetu fariga o da boştur. Mihfaza bu da cüzdan anlamına geliyor. Kelimelerimi siz yine ne yaparsınız? Tekrar edersiniz. Hızlı bir şekilde isterseniz kelimelerimizi bir daha okuyalım. Taira, tezkira, tefaddal, rihletun, musaade, matar, üsbu', kadimun, eclisu, kıtar, yantaliku, sefara. Faslu sayf, sahife, hatif, yerinnu, nukut. Bu kelimeler tabi güzel bir şekilde ne yapıyoruz? Ezberliyoruz. Hatif, cevaz sefer, cevaz sefer, min fadlik, lev semahte, bi kulli surur. Siz de tekrar edin hızlı bir şekilde aynı benimle birlikte. Ben okuyorum, siz arkasından hemen tekrar edin. Bi kulli surur, şükran ala, hel astati'u, mahattatul qitar, etemenna en, rihletun sa'ide, faze. Ke'sun nafizetun firashun muğlakatun farigatun mihfazatun. Evet. Üçüncü üniteyi de bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Narakum fid-dersil kadim. İlel liqa.